Vay Süleyman kardeşim nasılsın? Ya ne oldu Süleyman? İtine koş tavuğuna kış mı dedik?
Sen burada namusumu temizleyeceğim dediğin vakit benim ahbabım dostumdun. Ama oralarda iyice pisliğe bunanıp dönmüşsün. Sözünü tutmadın, töreyi hiçe saydın. Bundan gayri beni görünce selam vermeyi bırak, yolunu değiştir.
Sen de mi bunu yapacaktın Süleyman?
Ana, ben dışarı çıkıyorum. Geri geldiğimde karımın canına sıkkın bulmayayım. Ne ihtiyacı varsa görürsün. Anlaştık değil mi?
Uğurlar ola. Allah işini gücünü rast getirsin.
Kolay gelsin yeğenim.
Sağ olasın ağam, hoş gelmişsin.
Şuradan 3 ekmek ver.
Hemen ağam.
Şu peksimetten de bir torba tart sonra.
Sen hele 2 dakika bekle, ben hazırlayayım.
Tamam. Yeğenim baban zeytine gitti mi?
Yok ağam, gitmedi.
Vay Doğan Ağa hoş geldin.
Ne yapıyorsun lan sen?
Celil emminin istediklerini hazırlıyordum.
Burada sana satacak malımız yok Celal Efendi. Var git kızına söyle. Ekmeğini İstanbul'dan getirsin. Bundan gayrı.
Ya niye böyle yapıyorsunuz arkadaş ya?
Bir de utanmadan soruyorsun. Hakikaten sizin adamı çatlamış. De git haydi.
Ya sizde ne vicdan kalmış ne hatır kalmış. Siz nasıl adamlarsınız ya? Kızımın namusu sizden değil tamam mı? Benden sorulur. Şunu da unutmayın ki gün gelir dervan döner bunların hesabını sorarım sizden.
Vay be. Biliyorsun'u karşılamaya havaalanına gittim. Olanlara bak.
Boran, sana bir şey soracağım. Cihan'ı gerçekten vuracak mıydın?
Sana söylemiştim abay. Bu işi yapan son nefeslerini veriyor diye. Gözlerim öyle bir karardı ki Allah'a sığınıp alacaktım canını. Ama evlatlarına kıyamadım. Ben de baba olacağım. Çocuklarının sahipsiz kalmasına razı olamazdım. Onu çocuklarına bağışladım.
İşler karışıktı. Şimdi daha da çok karışacak. Cihan bunun ardını boş bırakmaz Boran.
Ben de boş durmayacağım abay. Bu işi kökten çözmek gerek. Hepimizin huzura ihtiyacı var.
Seni uyarmıştım Hamdi. Bacımı ezmeyeceksin demiştim. Ama sen sözünde durmadın. Şimdi ne yüzle karımı isterim dersin?
Bilemedim abi. Büyük eşeklik ettim. Ayşem evden ayrılınca anladım kabahatimi. Bir daha el kaldırmayacağım. Kaldırırsam ellerim kırılsın. Ben ettim sen etme abi. Ver karımı da evimize gidelim.
Bu işin oluru yok Hamdi. Yarın mahkemeye gidip boşanıp bu işi bitireceksin.
Etme abi. Ben seviyorum karımı.
Ne oluyor bunlara? Ne işi var Hamdi'nin burada?
Hamdi karısı Ayşe'yi almaya gelmiş.
Karısıdır tabii ki alacak.
İyi alsın da Ayşe'yi çok dövüyormuş. Azıcık kulağını büksen iyi olur ağam.
Sana zerre kadar inancım kalmadı. Lafı uzatmanın anlamı yok.
Yok abi. Ben seviyorum karımı. Ayrılmam. Öpeyim ha.
Hayırdır Şivan Kahya?
Ağam ben karımı almaya geldiydim. Ama Şivan Kaya sözünden caymış. Karımı vermiyor bana.
Ne demek oluyor bu Kahya? Unutma bizde kız da sözde bir kere verilir. Tabii karısıdır, alıp gidecek.
Ama ağam, Hamdi'nin bacıma ettikleri...
Duydum. Hamdi efendi bir çocuktur. Yapmaz bir daha değil mi Hamdi?
He ağam.
Ayşe Hamdi'nin karısıdır. Onun atası da kocası da odur.
Allah senden razı olsun ağam.
Ayşe buraya gel. Kadının yeri kocasının yanıdır. Düş kocanın önüne hadi.
Ağam, kurban olayım beni bu adamla yollama. Ölmeye razıyım ama beni gönderme.
O adam dediğin senin resmen nikahlı kocan.
Ayşe kızım her evde olur böyle şeyler. Kocadır. Bir gün döver yarın sever. İdare et kızım.
Hadi Ayşe. Evimize gidelim.
Abi.
Yeterince ağamı filan rahatsız ettik. Hadi yuvamıza dönelim.
Abi.
Hadi Ayşe.
Seni namussuz. Aleleme rezil ettin beni.
Amca kulak kölen olayım yapma.
Tabii ki öyle mi olacaksın? Evden kaç, ondan sonra da yapmadı. Bunun hesabını sormaz mıyım senden ha?
Bak şu şerefsize.
Dur aslanım. Böyle mevzulara karışılmaz.
İyi de Haydar. Ayşe bizim de bacımız. Görmüyor musun şerefsizin yaptıklarını?
Şivan abi Ayşe onun yanına kattığına göre bir bildiği vardır herhalde.
Taziyeye geldik ama sağ olsunlar kovmaktan beter ettiler yani. Hayırlı günler.
Şunlara baksana. Bizi tanıyanlar şeytan görmüşten beter oluyor.
E tabi Narin'im. Ne de olsa onlar namuslu insanlar. Boş ver be Narin'im. Ben senin gülen yüzüne kurban olurum. Hadi gel Veysi'nin dükkanına gidelim. O bizim halimizden anlar. Hem borcun vardı öderiz ha.
Buyur ağam.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Ağam, sana bir şey söyleyeceğim. Bedarlar dönmüş. Yanlarında Narinim de varmış. Bilirim şanımıza sığmaz ama ana yüreği işte. Narinimin yüzünü görmemeye dayanamıyorum. Ben diyorum ki
Deme kadın, sakın aklındakileri dillendirme. Narin'in yüzü gibi adını da unut. Onu gönlünden, dilinden de sil artık.
buna nasıl dayanırım ağam? Hüküm durmuşken kızımın yüzünü uzaktan da olsa göreyim. Her gece rüyamda yanağını öpüp okşuyorum. Senin hiç mi yüreğin sızlamıyor ağam?
O benim evimin goncasıydı. Ona her baktığımda içim titrerdi. Ama bunun kıymetini bilemedi. Bizi hiçe sayıp buradan kaçtığında, düşmanımızla el birliği ettiğinde benim için öldü o. O bizi nasıl yok saydıysa sen de onu içinden söküp atacaksın. Hainlerin benim yanımda yeri yoktur. Ne bu evin eşiğinden içeri girecek ne de yüzünü göreceksin.
Etme ağam.
Boşuna ağlama. Bundan sonra ne konusu edilecek onun ne de adı geçecek. Eğer ki lafımı hiçe sayar onu görürsen sen de yok ol gözümün önünden. Seni de silerim, haberin ola.
Dağlar taşlar ana olmasın. Ben bu acıya nasıl dayanacağım? Allah'ım bana sabır ver.
Yürü bak. Gel de sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim.
Hamdi, ettiğin eziyet yetmedi mi? Yol boyunca dövdün zaten. Senin Allah'tan korkun yok mu?
Senin ne Allah'tan ne de başına geleceklerden korkun oldu mu hiç? Bu yaşadıkların ne ki? Sen daha fazlasını hak ettin. Sen çok arayacaksın o günleri, çok. Beni el aleme rezil ettin. Bunun hesabını sormaz mıyım senden ha?
Hamdi.
Dayakla kurtulacağını zannediyorsan yanılıyorsun.
Hamdi ettiğin eziyet yetmedi mi? Sana gel olayım bana bunu yapma.
Sana soran olmadı. Yürü dedim sana.
Mehmet, civarı bir inceleyin bakalım. Ulaşımı kolay bir yerde boş arazi var mı?
Niçin lazım ağam?
Hastane, doğum evi olabilecek bir yer istiyorum.
Hemen ağam adamlarla bakar, sana haber getiririm.
Yalnız biraz acele gitsin.
Hemen ağam.
Abay, eğer Sıla'yı tanıyorsam bu yapacakları sadece işin başlangıcı olacak. Kim bilir aklında daha neler var.
Vallahi ben Sıla'yı çok takdir ediyorum Boran. Aklına koyduğunu doğru bildiğini yapıyor. Siz bu gayretle devam ederseniz gerçekten bir şeyleri değiştirebilirsiniz.
Celil. Ne oldu sana? Ya ne bu halin?
Yok Bedar yok. Biz de gel ki çarşıya çıkmak, kapının önüne bile çıkamayız.
Ya ne oldu anlatsana Celil.
Ya kimi gördüysem kafasını çevirdi ya. Bir yüzüme tükürmedikleri kaldı. Ya gözümün içine baka baka namussuz dediler bana Bedar. Ya bu zoruma gidiyor, tamam mı? Zoruma gidiyor.
Etme Celil. Üzme canını.
Ben demiştim Bedar. Bunların niyeti bizi toptan tecrit etmek. Ellerinden gelse tükürükle boğacaklar bizi.
Celil. Üzme canını. Biz seninle el ele verdik neler atlattık Celil. İnşallah bunu da atlatacağız. Ha? Üzme canını.
Bunlar var ya, beni <laughs> eski maraba Celil zannediyor, tamam mı? Ama bunun böyle olmadığını hepsine göstereceğim Bedar. Hepsine göstereceğim bunları.
Gördün mü bir insan evladı Veysi kalmış Narin.
Çok iyi oldu onu gördüğümüzü Azat.
Hadi anam peşimize adam takmadan yetişelim.
Baba. Öpeyim baba. Baba. Etme baba. Bana böyle etme. İstersen döv. Öldür ama bana böyle etme.
Narinim, kalk hadi ağlama. Kalk evimize gidelim. Hadi.